Ah, lezzetli bir şeyler istiyorum. Ama buzdolabında bir şey yok. Hmm, jelibon gözler. Ah, bu ne? Kim ağlıyor? Bu Enid. Hadi geliyorum. Ah, bugün müthiş bir gün. Hoşuma gitti. Merhaba şey. Ah, bu ne ses böyle? Enid ağlıyor. Gidip öğrenelim ne olmuş.
Okay.
Ay, ne kadar iş varmış. Ah, bu ne? Enid mi ağlıyor? Ah, koşuyorum. Enid ağlama. Şimdi bir şeyler bulacaklar arkadaşlar. Ah, işte geldiler bile. Fun Food kanalında mutfak mücadelesi başlıyor. Bugün önemli bir etkinliğimiz var. Enid'i duyurmak. Ne istiyor? Baksanıza, bu kesinlikle çok iyi bir şey. Oh, kendine iyi bak Pugsley. Hasta olmuşsun. Ah, tamamdır. Tecrübeli bir bayanım. Bu yüzden pankek tarifini ezbere biliyorum. Gerekli tüm malzemeleri ekledik ve şimdi karıştırıyoruz. Ah, Wednesday, dikkatli olabilir misin? Tamamdır. Her şeyi ekledim ve karıştırıyorum. Pankek tarifini sadece siz bilmiyorsunuz. Ben de biliyorum. Ah, Pugsley, sen pankek yapmayı biliyor musun? Aa, bu ne hareketler? Tamamdır. Belki lezzetli bir şey ortaya çıkar. Güvenelim sana. Kardeşim yemek pişirmede tam bir hatadır. Kendi başına bile bardağa süt dökemez. Pastayı ya da pankeki nasıl pişirecek hiç bilmiyorum. Ama benim pankeklerim neredeyse hazır. Çok güzel siyah olmuşlar. Tam sevdiğim gibi. Ve üzerine biraz çilek şurubu ekleyelim. Biraz fazla olabilir. Aman tanrım. Ah, korkmayın müdür hanım. Her şey yolunda. Neden korktunuz? Neyse şey, yardımına ihtiyacım var. Nereden çıktın sen? Neyse, örümcekleri ver ve biraz ağları ekledik. Ah, bu çok korkunç bir şey. Ama neyse, ben lezzetli pankek yapacağım. Hamurum hazır ve şimdi onu rengarenk yapacağım. Çünkü Enid parlak şeyleri sever. İşte tacı olmalı. Hmm, pankek hazır neredeyse. Baksanıza gökkuşağı gibi. Ve tabii ki akçaağaç şurubu ekleyeceğim. Öğrenciler için lezzetli bir şeyler yapmak istiyordum ama bu ne kokuyor böyle? Oo, yanmıyor artık. Harika. Aa, çok korkunç kokuyor. Neyse, bunu yiyemez. Bir şeyler bulmam gerekiyor ama ne? Ha, biliyorum kesinlikle.
Sade pankeklerden daha iyi bir şey biliyorum. Şimdi bir muz alıyoruz, eziyoruz, püre gibi oluyor. Ve bir yumurta ekleyeceğim. Her şeyi karıştıracağım. Ve muzlu pankek yapacağım. Onları kesinlikle sıradan bir şeyler olmayacak. Çok lezzetli olacak. Kesinlikle öyle. Karamel de ekledik. Yemekler hazır. Yaşasın, ben çok açım. Bu ne böyle, örümcek mi? Aa, korkuyorum. Aa, aslında fena değil. Lezzetliymiş. Çilek şurubuymuş. Hmm, nefis. Wednesday, aferin sana. Burada ne var peki? İstediğim gibi gökkuşağı pankekler. Çabuk tadına bakalım. Tadı muhteşem. Müdüre hanım. Ne istediğimi her zaman biliyorsunuz. Tamamdır. Neye bakalım. Sıra dışı görünüyor aslında. Bu fena değil. Ama bence bu kazanamaz. Ben gökkuşağı pankekleri seçiyorum. Vay canına, tebrikler. Devam edelim. Enid, bizi nasıl şaşırtacaksın? Vay canına, ne kadar parlak bir kakao.
Okay.
Tamamdır, Wednesday hazır. Müdüre hanım da öyle. Ama Pugsley, dikkatli olmalısın.
Cool.
En iyi kakaoyu ben yaparım. Çünkü en iyi tarifi ben biliyorum. Taze inek sütü ve kakaoya ihtiyacımız var. Hepsini karıştırdık.
Nice.
Ve şimdi kepçeyle en güzel bardağa döküyoruz. Çünkü burada benim fotoğrafım var. Ha, bu harika bir şey. Ben de Nutella'dan alacağım. Aa, bir keresinde Nutella ile birlikte bir fıçıya düşmüştüm. Neyse, onu sonra anlatırım. Üç gün boyunca kendime gelemiyordum. Ama bir fikrim var şimdi. Sütü alıyoruz. Ah, açılmıyor. Neden olmuyor ya? Ben çok güçlüyümdür aslında. Annem spor yapmayı söylemişti bana. Ah, hayır. Ah, sırılsıklam oldum. Ve çok az kaldı. Ah, neyse. Sütü alıyorum ve Nutella kavanozuna döküyorum. Dolduruyorum, kapatıyorum ve sallıyorum. İşte iyice sallıyoruz. Harika bir şey oldu. Hazır. Şimdi her şeyi krem şanti ile süslüyorum. Ve tadına bakalım biraz. Wednesday yeterince zehirlenmedi mi? Onu doğumdan beri tanıyorum. Güzel pasta süsü ekliyorum. Ah, Enid bunu çok sevecektir. İşte bu. Her şey hazır. Ben harika bir aşçıyım. Babama söylemem gerekecek. Sonunda benimle gurur duyacak. Ah, ne kadar da amatörler. Ben bu mücadeleye katılmam iyi bir şey oldu. Çünkü Enid lezzetli yemekler olmadan kalacaktı.
Tamamdır. Sütü karıştırıyorum. Biraz çikolata ekliyorum ve en sevdiğim şey bana yardımcı edecek.
Okay.
Aa, tamamdır. Ekliyorum ve krem şanti ekliyorum üzerinden. Biliyorum tabii ki şurup ekleyeceğim. Hazır. Ve tabii ki üzerine biraz korkunç bir şeyler koymam gerekiyor. Evet, kakao hazır. Nihayet oldu. Aa, bu ne böyle? Wednesday yine iştahımı bozmak istiyor. Ama aslında lezzetliymiş. Peki ya kakao nasıl? Vay canına, bu harika bir şey.
Okay.
Hmm. Müdüre hanım, siz ne yaptınız? Aa, bu bardakta yüzünüz var. Tadına bakalım. Yani fena değil. Tamamdır. Küçük Pugsley ne yapmış? Hmm, Nutella mı var burada? Hmm, müthiş. Ne kadar lezzetli. Pipete ihtiyacım yok. Ayrıca tatlı bir pasta süsü de var. Harika. İşte bence Wednesday'in kakaosu kazanacak. Wednesday mi? Ne? Gülümsüyor musun? Vay canına, ne kadar tatlısın. Şimdi ağlayacağım. Onu ilk kez gülümsediği an görüyoruz. Enid, hala doymadın mı? Bu sefer ne istiyorsun? Vay canına, gökkuşağı burgeri. Harika görünüyor. Çocuklar, bunu halledebilir misiniz? Görüyorum ki herkes hazır. Tamamdır, başlıyoruz. Burada her şey çok kolay. En önemlisi lezzetli ve yumuşak hamur yapmak. İşte onlara rengarenk yaptım. Onlar eşsiz, sihirli, güzel. Yani böyle yanar döner olacaklar. Rengarenk. Tıpkı Enes'in sevdiği gibi. Hepsi hazır. Elimde birkaç gizli numaram var. Gösterdim, döndürdüm ve her şey hazır. Gönderebiliriz fırına. Ah, ben daha hiç yemek yapıyorum. on dakika bekleyelim. Nasıl gidiyor işler Pugsley? Oh, ben de her şey çok iyi. Zaten hamur yaptım. Harika görünüyor. Ah, bir slime gibi. Aa, yapış yapış oldu. Yapıştı her yere. Hayır. Ne yapacağım ben? Bırak beni hamur. <laughs> Aman tanrım. Ellerimi hissetmiyorum. Aa, ben ne yaptım? Tamamdır. Ne düşünsem acaba? Ah, biliyorum. Benim böyle donatım var. Şimdi onu alıyorum, kesiyorum. İçine bu lezzetli etten ekliyorum. Hayır, şaka yapıyorum tabii ki. Kıyma şimdi sıkıcı olurdu. Ama dondurma tam gereken. Aa, ama neden açamıyorum? Başım belada yine.
Ah, biliyorum. Şimdi işe yarayacak. Evet, aferin bana. Ne kadar da akıllıyım. Şimdi bu dondurmayı ekledik. Ve üzerine bu biraz ekşi ama lezzetli kremadan ekleyeceğiz.
Cool.
Aa, baksanıza. Jöle gibi. Harika. Çocukluğumda bunu hep yiyordum. Ah, her tarafım şeker içinde. Çünkü şeker çok lezzetli. Aa, hayır, boğuldum. Yardım edin. Ah, tanrım. Pugsley, ne yapıyorsun? Teşekkürler. Neredeyse boğuluyordum. Tamamdır. Lezzetli yemeğim neredeyse hazır. Biraz çitos kaldı. Ama onları kendim yiyeceğim. Ah, sanırım çöreklerim hazır. Hmm, ne koku ama. Burger için mükemmel gökkuşağı çöreklerim var.
No.
Ah, şuna baksana Wednesday. Bende daha iyi bir şey var. Siyah ekmek. İşte bunu anlıyorum. Bu mükemmel olacak. Şimdi sadece kıyılmış etten bir köfte yapacağım ve kızartacağım. Biraz kan ekledik ve tabii ki peynir. Şaka yapıyorum. Bu tabii ki ketçap, kan değil. Şimdi eti de kızartıyoruz. Ve parmaklarınızı yersiniz. Bu çok lezzetli oldu. Her şey hazır. Açıyoruz ve dünyanın en lezzetli burgerini görüyoruz.
Okay.
Tamamdır. Şimdi biraz süsleyeceğiz. Bu cihazı kullanarak domatesleri kesiyoruz ve üzerini süslüyoruz. Şey, tamamdır, bana yardımcı ol. Aa, git buradan. Teşekkürler şey. Şimdi onları örümcek burgerim için çitosları kullanacağım. Baksanıza. Hah, ne bakıyorsun?
Cool.
Ah Wednesday, çok garipsin biliyor musun? Yakında aileni okula çağıracağım. Tamam, şimdi ben de burgerimi hazır yapacağım. Köfteyi kızarttık. Biraz peynir ekledik ve üzerine koyuyoruz. Hazır rengarenk burger. Yaşasın, her şey hazır. Enid, tadına bak. Yaşasın, burgerler geldi. Bu biraz garip görünüyor. Wednesday'in eseri yine. Fena değil. Şimdi tadına bakalım. Aa, hayır, burada yanlış bir şeyler var. Hoşuma gitmedi. Vay canına, gökkuşağı burger. Tam resimdeki gibi görünüyor. Aa, bu ne kadar sulu. Ve çörekler bulut kadar yumuşaklar. Ama bir şeyler eksik. Tamamdır, bakalım bu ne böyle, çok parlak. Hmm, bu tatlı bir burger. Çok yaratıcı bir şey. Pugsley, sen kazanıyorsun. Aa, evet, sonunda.
Tamamdır. Ben patates kızartması istiyorum. Gökkuşağı olsun. Wednesday hazır. Herkes hazır galiba. Hadi başlayalım. Böylece patates kızartmasını yapmak için sadece güzel patateslere ihtiyacımız var. Aa, ne yapıyorsun Pugsley? Ah, yine mi bir şey uydurdun? Matkabı bana ver. Pekala, aileni okula çağırıyorum. Senin çılgınlığını konuşacağız ama biraz sonra. Şimdi biraz renk ekleyelim. Gıda boyası tam gereken bir şeydir. Harika, işte bu gökkuşağının renkleri var. Şimdi bu patatesleri kızartmamız gerekiyor. Yağda kızartıyoruz. Hmm, mis kokulu resmen.
Nice.
Harika da tadı var. Ben harikayım. Şimdi her şeyi güzelce tabağa koyacağım. Rengarenk patateslerim var. Mükemmel. Ah, orada neler oluyor? Bir testere her zaman yardımcı olur. Şuna bakın. Mükemmel resmen. Ah, Pugsley yine bir belaya girdi. Bırak kendi başına çıksın şimdi. Belki büyür öyle. Şey, yardımın için teşekkürler. Şimdi tüm patatesleri kızardıktan sonra onlara biraz en sevdiğim renkten ekleyeceğim. Ama hayır. Siyah boya bitmiş mi? Ah, bitmemiş.
Oh,
Neyse. Şimdi her şeyi sileceğim.
Okay.
Tamamdır. Siyah boyayı ekliyoruz. Bu çok daha iyi. Patatesler doğrudan cehenneme gidiyor. Patateslerimi kızartmam gerekiyor. Aa, çok fazla yağ var. Yine de tamam. Böyle de işe yarayacak galiba. Aman tanrım. Hepsini kızartacağım. Aa, patatesler güle güle ama saldırmayın bana. Ha, çok sıcak. Özür dilerim. Tamam ama ne yapmalıyım? Bu patatesler mükemmel görünüyor. Benim bir fikrim var. Neden patateslerden patates kızartması yapmıyorum? İşte böyle. Bunlar tatlı patatesler ve çilek şurubu. Her şey hazır. Vay canına, herkesin patatesleri çok farklı. Peki Enid ne seçecek? Hmm, her şey çok güzel kokuyor. Bu ne peki? Hmm, aslında lezzetliymiş. Wednesday yine siyah bir şey yapmış. Siyah yiyecekler lezzetli olurmuş. Teşekkürler Wednesday. Tamamdır. Bu ne böyle? Rengarenk patates kızartması. Hmm, bu da çok lezzetli. Aa, bir sürü yiyeceğim. Ve son patates. Müthiş. Aa, bekleyin, burada bir şeyler var. Aa, bu jelibon. Mükemmel, ne kadar havalı. Peki ya sos? Aa, bu çok sıra dışı bir şey. Pugsley, aferin sana. Ama ben biraz abarttım.
Enid, iyi misin? Ah, iyiymiş. Korkuttun bizi. Beğenmek tuşuna basmayı unutma.